35. haftadan herkese selam. <laughs> Artık Aras için hastane çantası hazırlamaya başlıyoruz. Annemle beraber düzenleyicilerin içine koyacağımız şeyleri belirledik. Yıkamıştık onları. Henüz ütülenmedi. Şimdi bugün bir ütüleme faslı ve sonrasında çantaya da yerleştirme videosunu çekeceğim. Bu da böyle bir hastane çantası hazırlama videomuz olacak. Keyifli seyirler. Bizi takipte kalın. Öncelikle ilk ve en önemli kısım olan hemşireye verilecek olan hastane çıkış setimizden başlıyoruz. Bu aşama gerçekten benim için çok heyecan verici. Yani o gün annemle <laughs> ütüleyip tamamen koymuş olmasak da böyle hani şunu koyalım, hemşireye bunu verelim, yedekleri bunlar olsun kısmına karar vermek bile gerçekten çok heyecan vericiydi. Ertesi gün doğuma gidecekmiş gibi heyecanlandım. Bilmiyorum, tatlı minik hoş telaşlar bunlar. Bu hemşireye vereceğim 11 parça olması lazım şu daha kalabalık olan yeni doğan setleri var ya, onlardan. <clears throat> Bizim doğumumuz Acıbadem'de olacak. Yani şimdiye kadar diğer Acıbadem'de doğum yapmış kişilerin videolarından da gördüğüm kadarıyla onların giydirdikleri aslında ilk bir takım var, böyle beyaz koalalı. Ama tabii ki buna güvenerek gitmeyeceğim. Yedeklerim de var. Onun haricinde hemşire vereceğim ilk parça, ilk set bu olacak. Dediğim gibi tabii ki hastanenin takımını giydirirlerse en azından o da baştan bir yönden iyi olur diye düşünüyorum. Hani o ilk etaptaki belki kanlı vesaireli süreç için daha iyi olabilir. Sonrasında artık annemler <laughs> odaya geldiğinde belki bununla değiştirebilir. Bunun haricinde bir tane daha böyle zaten 11'li kalabalık bir set var yanımızda. Diğerleri de genel hani tek zıbın ya da alt üst önlük, şapka şeklinde olan daha az parçalı setler. Çantamı hazırlarken zaten detaylıca göstereceğim, anlatacağım kaç parça ne koyduğumu. Bunlar çok minik minik, gerçekten <laughs> bunları ütülemek, katlamak o kadar <laughs> zor olacak ki. Böyle tersten ütülemeye çalıştım. Kenarda dursun.
Bu sırada tatlış patili donumuzu ütüleyelim. Bunu tersten ütülemeyeyim bari, yüzünden ütüleyeyim ama zaten minik minik. Aslında hem bir yönden zor hem bir yönden <laughs> kolay. Çok minik olduğu için çok fazla vaktinizi almıyor gibi. Hele şimdi eldivenler, çoraplar falan o fasla geçince. Eldivenler demişken benim öyle çok eldivenim yok. Yani çok öyle ayrıca eldiven almadım zaten. Bu yeni doğan setlerinin içinde olan eldivenler. Kullanır mıyım? Bilmiyorum. Belki çok çok yeni, hani dediğim gibi ilk hemşireler de giydirmiş olursa giydirecekleri ilk takımda. Belki o ilk aşamada tırnakları uzun değilse eğer, kendine bir zarar vermeyecekse kullanmam diye düşünüyorum. Çünkü bununla ilgili daha dün yeni bir video gördüm. Amerika'da yaşayan bir influencer'ın paylaştığı, bebeğin dokunarak iletişimde kaldığı bir süreç olduğundan dolayı pek önerilmiyor aslında eldivenlerin kullanılması. Şu minnoş eldivenler. Böyle bu parçaları ütüleyeceğim. Bayağı bir parçam var <laughs> tabii ki. Yolum uzun. Ama olsun. Böyle ilk çorapları. Şaka gibi gerçekten, şu boyuta bakar mısınız? Şuradan şuraya ayak, şurası <laughs> bilek kısmına geçiyor. Çok tatlı, çok eğlenceli, çok heyecanlı. Artık ekstra heyecanlıyım zaten. Bilmiyorum, bu süreci umarım sağlıkla, hayırlısıyla, en güzeliyle kavuşarak tamamlarız diye artık her gün dua ediyorum. Çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Bir yandan gerginim. Gerilmek de istemiyorum. Hani onu da <laughs> germek istemiyorum. Olağan bir sürecin dışına çıkmak istemiyorum. Böyle ben şimdi bu kıyafetleri ütüleyeceğim. Dediğim gibi. Şurada da şöyle kalabalık bir yedekleri oluşturduğum düzenleyicim var. Burada da yedek zıbınlarımız, ağız mendillerimiz, çoraplarımız, işte beşli, üçlü bahsettiğim gibi takımlar var. Onları ütüleyeceğim. Sonrasında zaten bunları tek tek yine düzenleyiciye koyduğum, üzerine hatta etiketle yazdığım bir kısım olacak. Orada da artık çantamızı hazırlama aşamasında oluyor olacağız. Kendimle ilgili pijamalarım olacak. Ben gecelik almadım. Çok gecelik insanı değilim zaten normalde de. Pijama daha rahat kullanıyorum. Tabii ki öne açılabilen pijamalar tercih ettim.
Öncesinde sonrasında kullanabileceğim. Bir tane de böyle fotoğraf çekimi faslımız için Aras'a Aras yazılı beyaz takımını, müslin takımını giydirdiğimde kendime giymek için normal bir beyaz, biraz dantelli ama öyle çok abartılı ve rahatsız edici bir kumaş değil. Bu kumaşı gayet güzel, pamuklu bir pijama tercih ettim yine sabahlıkla beraber. Ve toplamda 3 tane pijamam var. Dediğim gibi ben de hani duruma göre öncesinde ve sonrasında kullanacağım ihtiyaç halinde. Onları zaten kurutmadan hemen alır almaz düzgünce katlamıştım. Bilmiyorum, vakit kalır. <laughs> Bu sıcakta ütü yapmak istersem onları da ütülerim ama onun haricinde çok da ütülememi gerektirecek parçalar değil. Ütü isteyen parçalar değil Allah'tan onlar. Böyle alttan. <clears throat> Onun haricinde kendime ait parçalardan zaten emzirme için sütyen, atlet kullanmam diye düşünüyorum. Çünkü bu bir yaz bebeği. <laughs> Muhtemelen Temmuz'un ilk haftalarında bizimle olacak. O yüzden atlet kullanacağımı düşünmüyorum. Bir tane almıştım daha bu sürecin ortalarında zaten emzirme sütyeni. Yine en son bu çanta hazırlık sürecinde bir tık eksik olduğunu fark ettiğim için 2 tane daha aldım. Onları tabii ki bir yıkayacağım. Onları henüz yıkamadım. Aras'la ilgili tüm parçaları yıkadım şu an. Onunla ilgili yıkanacak bir şey kalmadı. Dediğim gibi sadece işte bu ütüleme aşaması ve çantaya tamamen son nokta olarak yerleşecek kısım kaldı. Ve benim hamile lohusa külotlarım var bir iki tane. Onları koyacağım. 2-3 tane falan koyuyorlar genelde. Zaten şu Depend'lerden de aldım. Onlarla tek başıma çok rahat edebileceğimi düşünmüyorum. İhtiyacım olmadığı sürece pek giymeyeceğim diye düşünüyorum. Depend'in ben külot olanlarını aldım. Bir de pet gibi olanlarını almıştım. Belki pet gibi olanını giyip normal külodumla devam edebilirim. Onun haricinde benim ütüleyeceğim, kendime dair ütüleyeceğim bir parça yok. Tamamen onun kıyafetlerini ütüleyip en son düzenleyicilere yerleştireceğim ve çantaya koymuş olacağız. Evet, artık hastane çantama koyacaklarımı yıkadım, ütüledim. Organizerlere şu an yerleştirdim. Şimdi içinde neler var onları gösterip valize yerleştireceğiz. Şöyle öncelikli olarak hemşireye verilecekler diye üzerine not ettiğim ilk borcumu açıyorum.
Bebeğimizin tabii adı <laughs> karışmasın diye Bebek Alpoğlu diye not koydum içine. Şöyle bir hastane çıkış setimiz var. Açıyorum. Çok da mıncıklamak istemiyorum artık. Şöyle bir adet bezimiz, bir adet alt açma örtümüz var. Onun haricinde bildiğiniz hastane çıkış seti içeriği, üstü, patikli altı, zıbını, önlüğü, eldivenleri, çorapları, şapkası ve iç atleti olmak üzere. Bunları gene toparladım. Şöyle yine düzenleyicime koydum. Burası bu şekilde. Bu da bebeğimizin fotoğraf çekimi için olan takımımız. Aras fotoğraf çekimi diye not ettim onu da. Burada müslin Küçük Prensli adının olduğu bir zıbınımız var. İçine giydirmek için düz beyaz zıbınımız, çoraplarımız, patiklerimiz var setimizin içeriğinde. Şöyle AA işli eldivenlerimiz var. Yine Aras işlemeli önlüğümüz, şapkamız var. Burada Aras arkasında adı, önünde de Küçük Prens'i işlemeli. Bunu da yine hani hastanede bulunduğu yatak, sepet gibi yatağın içine koyarız diye yanına koyduğumuz düz müslin bir örtümüz var. Bu da fotoğraf çekimimiz için ayarladığımız düzenleyici. Bebeğimin eşyalarından devam ediyorum. Bu yedekler diye ayırdığımız düzenleyici. Burası biraz kalabalık. Bilmiyorum, çoğu insana göre fazla gelebilir ama en azından geldiğimizde evde de kullanacağımız şeyler sonuçta. Şurada çorapları var. Çok yaymak istemiyorum bunu. Çorapları var. Ağız mendillerimiz var. 4-5 tane diye hatırlıyorum. Burada düz beyaz zıbınlarımız var. Bir tane ne olur ne olmaz küçük bir ince yeleğimiz var. Burada uzun tulum, içinde zıbın ve şapkasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Olacak şöyle iki takımımız var. Bir tane yine full takım 10 parçalı hastane çıkış setimiz var. Yedek ne olur ne olmaz diye. Burada da bunlar da beşli genelde. Önlüğü, şapkası, altı, işte üstü olacak şekilde birkaç tane böyle takımımız var. Ve altta yine bir tane full takım 10 parçalı hastane çıkış setimiz var. Biz bunları bilerek bol bol koyduk. Hastane çünkü bizim evimize biraz uzak. Tabii ihtiyacımız olması halinde eşim de gidebilir. Komşumuzdan da rica edebiliriz ama olabildiğince yanımızda olsun ki acil durumlarda ihtiyacımızı giderelim diye böyle bir kalabalık <laughs> yedekler çantası oluşturdum. Yine şöyle bebeğimin ihtiyaçlarından battaniyeler ve müslin örtüler diye not ettim.
Şöyle birkaç tane, bir tane şöyle penye gibi bir örtü aldım. İki tane böyle çok ince bunlar. Hemen böyle tek katlı müslin örtülerden aldım şunları. Şöyle bir tane pofidik hamurun o meşhur setinden olan battaniyeyi ve şöyle pofidik bir ayıcıklı battaniyemizi aldık. Ne olur ne olmaz. Soğuk olur. Yani soğuk olmaz da üşürse gibisini yanımızda yedek olması açısından. Müslin örtülerimiz ve battaniyelerimizin düzenleyicisi de bu şekilde. Şimdi kendim için hazırladığım çantaya geleyim. Bunlar normal olarak giyeceğim. Öncesinde, sonrasında giyeceğim pijamalar. İki tane pijama takımım var böyle tişörtlü ve uzun altlı olarak şöyle. Tabii önü açılabilir. Aşağısında tabii iki tane iç çamaşırım var. Bir tane emzirme sütyenim. İki tane de beyaz çorap koydum. Ne olur ne olmaz üşürsem diye. Bu düzenleyicimde benim fotoğraf çekiminde giyeceğim pijama takımım var. Sabahlığımla beraber. Yine ben pijama takımı olarak tercih ettim. Çünkü çok gecelik kullanan bir insan değilim normalde de. Şöyle bir üstünde sabahlığı var. Normal kısa kollu, emzirmeye uygun açılabilir ve beli ayarlanabilir altından oluşan 3 parçalı bir gecelik, pardon, pijama setim var. Yine altta iç çamaşırım, çorabım ve emzirme sütyenim var. Bunlar da <laughs> saçlarım. Ben karar veremediğim için iki tane aldım. Bilmiyorum hangisini takarsam ya da belki poz olarak değiştiririm diye. Şöyle bir fiyonklu, böyle bir de incili, kristal taçlı iki tane tacım var. Tabii o işin esprisi, gerçekten karar veremediğim için ikisini de almış bulundum. Bu da benim fotoğraf çekimi için olan düzenleyicim. Kendim için olan ihtiyaçlarıma devam edecek olursam, şunu zaten yazdım. Anne bakım malzemeleri, dependler, petler diye. Bunun içinde tamamen Depend'in hasta bezi, külot olanları ve ped olanları var. Bir 5'er 6'şer tane falan koydum. Yedekli, ne olur ne olmaz. Bunun içinde de işte tokalarım var bir iki tane. Göğüs pedlerim. Şöyle Siveno'nun rolonunu almıştım. Tarağım. Süt saklama poşetlerim var. Burada göğüs kalkanım, göğüs ucu kremim. Bunlar var. Bu da süt sağma pompam. Bunun içinde de tabii ki malzemelerimi yine ben yıkayıp poşetledim. Şöyle normal buzdolabı poşetine koydum kaynattıktan, yıkadıktan ve kaynattıktan sonra biberonlarla ve emziklerle birlikte. Makyaj çantam ve saç şekillendiricim. Yanıma alacaklarım benim bunlar.
Şöyle devam ediyorum. Burada da emzirme destek minderim. Bunu yine yıkadım tabii kılıfını. Şu koyduğum çantayı da yıkadım. Bunu bu şekilde yanımıza alacağız. Şurada yine benim için diş fırçam, diş macunum, şampuanım ihtiyacım olması halinde. Bu da anne bebek bakım çantasını şöyle Oysho'dan aldığım çantam var. Bunun içerisine de genel anlamda beslenmeye yönelik. Hani olur da ilk etapta sütüm gelmezse inşallah öyle bir durum olmaz. <laughs> Ya da yani ne bileyim olabilecek herhangi bir olumsuz duruma karşı yanıma ne olur ne olmaz yeni doğan için şu süt kaşığından ve aldığım biberonları yine steril ettiğim biberonları ve süt kaşığını şöyle poşete koydum. Bunları aldım. Şurada bir kutu etrafından aldığım tavsiyelere yönelik aldığım en küçüğü buydu. Küçük bir kutu mama yedek bulunması açısından bunu koydum. Burada genelde dediğim gibi beslenmeye yönelik ve alt değiştirmeye vesaireye yönelik şeyler var. Burada da şu Aras çantasında yanlış hatırlamıyorsam emzik askısı vardı. Aynen. Şöyle emzik askılarım. İsimli emzik askısı. Kullanırsak belki fotoğraf çekiminde de hatta takarız yakasına. Bilmiyorum emzik kabul ederse eğer. Açıkçası ben biraz kabul etmesini istiyorum. Şöyle bir iki tane yine evde geldiğimde de kullanacağım için olabilen emziklerimi ben steril edip koymaya çalıştım. Bir iki tanesini koydum yanıma. Şu <laughs> podumun içine de diğer markanın emziklerini koydum. Şöyle bunu da kapattım. Bu arka tarafında da dediğim gibi beslenme ve alt değiştirmeye yönelik ürünlerim var. İşte bu ıslak mendili ilk etapta ben onun için kullanmayacağım da kendim için yanımda bulunması açısından bir tane ıslak mendil koydum. Buraya bir tane alt değiştirme örtüsü, 3-4 tane bez koydum. Pişik kremini koydum. Onun haricinde şu düzenleyicimin içinde yine ilk etapta kullanacağımız, ıslatıp da kullanacağımız pamuklar var. Pamuğu koyacağımız kutu ve bebek yağı var. Bebek bakım yağı var. İlk öncelikle dediğim gibi onunla ıslak mendil kullanmayacağız. Pamukları kullanacağız. Ve burada bolca bezimiz ve alt açma örtümüz var. Sayısını tam hatırlamıyorum ya ama 10-15 tane var muhtemelen. Bu şekilde düzenledim. Şimdi ben bunları valize koyacağım. Evet, şimdi bu ayarladığım ve size de gösterdiğim düzenleyicilerimi artık valize yerleştireceğim.
Ve valizi sonra arabaya artık bagaja koyacağız. Şöyle biraz büyük gibi olanları koyuyorum önce. Battaniyeler, müslin örtüler, yedekler. Buralar biraz kalabalık. Böyle aralarına kendi bakım malzemelerimden biraz ince olanları koyayım. Bu şekilde belki bazıları için minimal bir çanta olmayabilir bizim çantamız. Ama dediğim gibi benim için hastane uzak olduğundan ben bunu bu şekilde yapmam gerekiyor. Olabildiğince az ihtiyacım olabilecek şekilde eşyaları bırakmalıyım. Biz evde de zaten kalan eşyalarını, kıyafetlerini tamamen ütüleyip dolabına yerleştirdik. Ki sonuçta <laughs> döneceğimiz yer evimiz ve hazır olması gerekiyor. Ve havuçlarımı koydum. Hatta şunları sığdırabilirsem diye düşünüyorum. Böyle koydum. Tabii ben bunu kapatıp <laughs> kaldıramayacağım. Eşimden rica edeceğim. Bu şekilde hazırladım. Anne bebek bakım çantasını evde bırakacağız. Çünkü içinde mama var gösterdiğim gibi. Ve hani biber onlara emzikleri steril ettim ama hani tekrardan bir durum olursa, hani biraz beklediğini düşünürsem açıkçası tekrar steril edip daha temiz bir poşete tekrardan koymayı düşünüyorum. O yüzden o çanta evde duracak. Bunlar arabada bekleyebilecek olan eşyalar. Tabii şu an makyaj <laughs> malzemesi, şampuan falan koydum ama onları çıkarım herhangi bir akma etme durumuna göre. Onları da çantamın içine koyarım. Sadece çantayı bırakmayı düşünüyorum. Onun haricinde başka bir şey yok. Geri kalan tüm ihtiyaçlarımı valize koyup hazır olarak <laughs> beklemeyi düşünüyorum artık. Bu videoya ben aslında 35. hafta olarak başlamıştım ama aralarda başka işlerimiz olunca biraz böyle aslında eşyaları ayarladım ama videoyu çekmek için bir tık bekledim. Şu an artık 37. haftadayız <laughs> bugün itibariyle. O yüzden her an her şey olabilir diye hazır kıta arabada bekleyecek bu valizim. Bunu artık eşim <laughs> kapatacak ve kaldırıp arabaya götürecek. Bu şekilde beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.